Çocuklarımız ellerimizden kayıp gidiyor. Bir şey yapamıyoruz. Özellikle deizm ve ateizm saldırısı altındalar.
Evet.
Bu konuyla ilgili devlete bir görev düşmüyor mu? Neler yapabiliriz diye bir soru göndermiş.
Yani aslında her şeyi yani üzerimizde yük veya sorumluluk varken her şeyi bir başkasından beklemek, hatta devletten beklemekten biraz bedavacılık olur gibi geliyor bana. Toplum olarak her birerimize ne düşüyor? Aslında sorumluluk düşüyor. Bizler açıkçası hayat meşgalesi bizi öyle bir savurdu, öyle bir noktaya getirdi ki. Peki şimdi hepimiz neyiz? Anne babayız, ebeveyniz. Bir ebeveyn olarak çoluk çocuğumuzu yetiştirmekteki yegane amacımız ne? Yani eğitim. Eğitim ailede başlıyor malum. Ne oluyor? Sokakta, çevrede, daha sonra da eğitim müesseselerinde devam ediyor. Yani her şeyden önce, okula gitmeden önce ve okul süresince de ailenin de eğitim müesseselerinde neyi var? Önemli rolleri var icra etmesi gereken. Peki ebeveyn açısından bakalım. Şimdi şikayetçiyiz ya, çocuklarımızın elimizden kayıp gidiyor. Peki bu süreçte ebeveyn olarak yegane amacımız çocuğun ikbali ve istikbali ile ilgili hedefimiz ne? Ne? Çocuğun başta, ondan sonra diyelim ki kendisini yaradan Rabbine veya ebeveyne ve topluma karşı sorumlu bir birey olmasını biz ta ne yaptık? Ev ortamında, hanemizde ebeveyn olarak bu sorumluluğu çocuğumuza aşılayabildik mi? Bu konuda kendisine bilinç verdik mi? Eğittik mi? Buradan başlayalım. Ondan sonraki aşamada o temeli oluşturmuşsak haliyle ne yapacaktır? Eğitim müesseselerinde devam edecektir. Burada sorumluluk sahibi herkese ne düşüyor? Görev düşüyor.
Evet.
Başta ebeveyn olmak üzere eğitimcilere, hatta devlete de ne yapıyor? Bu konuda görev düşüyor. Evet, tamam, çocuklarımızın istikbali önemli. Ama dünyadaki makamı mevkiinden de öte neyi? Kalıcı olan bu dünyanın öbür tarafa hazırlık bir mesabesi olarak, yani dünya ahiretin tarlası olarak düşünürsek, sadece dünyayı amaçlayarak, hedef edinerek çocuklarımızın yetiştirmeyi tamam, ama öbür tarafı da garanti edecek mutlaka ne yapmamız lazım? Tedbirler almamız lazım. Bu konuda gerçekten başta kendimiz amaçlarımızı, hedeflerimizi net bir şekilde belirlememiz, çocuk eğitiminde veya geleceğimiz olan, değil mi, istikbalimiz olan o neslin iyi yetiştirilmesi konusunda toplum olarak hep birlikte bu çocukları inançlı, ahlaklı ve inanç ve ahlakın kendisine ne yaptığı olgun, kamil bir insana, kendisine, ailesine, topluma veya tüm insanlığa faydalı bir birey olması konusunda yetiştirmemiz hepimizin boynunun borcu olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.